Ha, açtılar mı?
Evet sevgili kardeşlerim, şu anda Hayırların Fethi Derneği olarak hayır yapmaya geldik.
Açtılar mı?
Cenab-ı Allah hayırlarımızı kabul eylesin. Hastalıklarımıza tez vakitte şifalar versin. Verdiği gücü kuvveti de yolunda harcamaya muvaffak eylesin.
Hocam buyur hocam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hamdolsun her halimize.
Amin.
Şu an nice Filistin'deki kardeşlerimiz böyle bir ortam arıyor.
Aynen aynen aynen.
Şöyle bir ortam arıyor.
Aynen.
Yüz binlerce Müslüman şöyle bir ortam arıyor.
Evet evet.
Hamdolsun halimize.
Gel hocam gel.
Nasılsınız?
Şükür hocam, ne olsun, hamdolsun.
Maşallah, la kuvvete illa billah.
Hamdolsun amin.
Teyzemiz burada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. Nasılsın hocam?
Hayırlı günler olsun inşallah.
İyisin inşallah. Amin.
Şifalar versin.
Ay.
Değerli kardeşlerim, HAYFED, Hayırların Fethi Derneği olarak fil hastalığına müptela olmuş bir ablamızın yanına geldik. İmtihandayız. Hastalıklar da Allah'ımızdan, sağlık da Allah'ımızdan. Can veren de O, alan da O. Her şey O'nundur. Bizler de şifasına niyet ettik. Vesile olmaya niyet ettik. İnşallah hayırsever kardeşlerimizden tedavi için, masraflar için bir hayır talep ediyoruz. Kim ne yaparsa kendisine yapar kardeşlerim. Yakında kabre gireceğiz. Orada yaptığımız hayırları göreceğiz. Mükafatımızı orada almaya başlayacağız. Ahirette de alacağız. O yüzden kardeşlerim, bu şekilde bu niyetle hayırda bulunursak, ablamızın da şifasına kavuşmasına vesile olursak ne mutlu bizlere, ne mutlu bizlere kardeşlerim. Onun için sizlerden yardım istirham ediyoruz. Veyahut da çevresinde varsa bu fil hastalığına şöyle bir çözüm var, mutlaka inşallah faydası olur diyen kardeşlerimiz de varsa onlardan da tavsiye, teşvik bekleriz kardeşlerim. Cenab-ı Allah bizleri hayırların açılmasına, şerlerin kapanmasına vesile eylesin. Cenab-ı Allah bizleri tekrardan dua edelim. Hayırların açılmasına, şerlerin kapanmasına, kullarının menfaatine vesile eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.